Gelecek tarımda.
Yeni Ziraatlı nereye bağlı biraz ondan söz edelim.
Balıkesir Bandırma ilçesi Yeni Ziraatlı Mahallesi. Ee, kavun, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz genelde.
Biraz önce kavuna beraber gittik, dolaştık, gördük.
Evet.
Ee, kavun hasatı var da sonu herhalde bilmiyorum.
Yaklaşık bir on beş yirmi gün daha devam edecek hasadımız.
Kavunun cinsi, çeşidi nedir? Ne zaman e, toprakla buluştu onun tohumu, fide midir, tohum mudur? Biraz rakımından falan da söz edelim. E, bizi izleyen izleyicilerimiz de belki bunu yapar, ekonomiye bir katkı sağlar, kendi ekonomiye.
Tabii. İnşallah. İnşallah. Öncelikle beyaz kavun diyoruz biz e, çeşidi. Kesinlikle yerli tohum. Kendi tohumlarımız, yani kavunlardan, yetiştirdiğimiz kavunlardan ayırıyoruz. yirmi üç Nisan'la e, on beş Mayıs arasında ekimini yapıyoruz. Yani e, bunun Ağustos yirmi gibi de hasadına başlıyoruz. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay hasadı devam ediyor. E, rakım olarak da kıraç yerlerde yaklaşık yani e, beş yüz rakımın üstünde ve sulamadan. Yani su verdiğinizde tat kaybı oluyor. İşte pazarda dayanıklılık kaybı oluyor. Onun için sulamadan yetiştiriyoruz kavunumuzu.
Peki muhtarım, şimdi pazar dediniz de pazar payı nedir? Ee, yani arz talep dengesi nasıl sizce?
Yani bu yıl çok iyi. Bazı yıllar tabii kötü oluyor. Ama bu yıl kavun hasadımız iyi gidiyor. Pazarımız iyi gidiyor. İstanbul'a yakınlığımızdan dolayı İstanbul piyasası çok iyi şu anda.
Muhtarım, şimdi izleyicilerimiz de merak edecektir. Ee, burada e, nasıl ekiliyor? Şimdi tarla, bunun tarla hazırlığı nasıl olur? Hani bazı bölgelerde emen emen olur. Bazı bölgelerde şey, bir de bu ekildiğinde hani can suyu deriz ya, buna can suyu falan veriyor musunuz?
Yok, tamamen kuru şartlarda, yani tarlanın kendi tavıyla. Yalnız biz bir yıl önceden kurak çiftçilik yaparız kavun ekeceğimiz yere. Yani buğday ektiğimiz yeri kurak süreriz.
Hmm.
Ve Mart-Nisan aylarında tekrar işçiliğine başlarız. Gübresi işte uygulamalarıyla Mayıs ayında ekimimizi yaparız. Tamamen kendi tavınla, yani öyle sulama ya da ocak değil, makinalarla, ekim makinesi.
Ha, yani siz yani siz onu böyle mibzer gibi bir şeyle mi ekiyorsunuz?
Mimzerle ekiyoruz. Evet, mimzerle ekiyoruz.
İlk defa e, atıyorum ben bölgemde.
Ekecek olana yardımcı olmak açısından.
He, he.
En önemli şey yaş ekmemek, yani tavında ekmek yeri.
Hmm.
Ee, şöyle diyeyim, biraz çamur ve erken giren arkadaşlar oluyor, olmuyor. Hastalık yapıyor, mantar hastalığı. Yani biz deriz ki tavunla ekmek, ekim.
Derinlik ne kadar olmalı? Yani işte bir
Sıra derinliği altı santim. Yani ekim derinliği altı yedi santim toplamda.
ha, evet.
Ee, mimzer derinliğimiz altı yedi santim ekiyoruz. Ee, mümkün olduğu kadar çok tavlu yerlere ekiyoruz.
Peki yan arası ne kadar olmalı?
İki sıra arası bir metre kırk santim. Sıra üstünde de yetmiş beş santim kalıyor.
yetmiş beş santim olmalı.
Evet, evet yetmiş beş santim.
Peki dönüme ne kadar verim veriyor o ürün?
Yani çok hava şartları müsait gittiğinde iki buçuk üç tona kadar verim yapıyor. Ama bir, bir buçuk tonun üstündeki verim çok iyi verimdir. Yani beyaz kavunda susuz olduğu için, kıraç olduğu için bir buçuk tonun üstündeki verimler çok iyidir kavunlar.
Muhtarım, bazı bölgelerde bu sizin beyaz kavun dediğinize hırsız almaz diyorlar. Muz kavunu diyorlar.
Evet, yani
Ee, <laughs> siz bu
bölge olarak ismi çok değişiyor. Ama e, muz kavunu dediği kavun da ayrı bir kavun. Yani beyaz oluyor ama farklı bir cins.
ha, değişik bir cins.
Yani raf ömrü çok, çok kısa muz kavunun. Ya iki gün.
Ee,
Koparıyorsunuz, ertesi gün pazarda harcamanız gerekiyor.
peki bu?
Bu bir hafta dayanabilir. Hiçbir sorun yoktur. Bir başka cinsimiz var, on beş gün dayanabilir. Ama bunun raf ömrü beyaz kavunun bir hafta. Yani koptuktan sonra bir hafta rahatlıkla satışa gidebilir.
Gidebilir.
Hemen.
Peki e, tarlayı gezerken orada Agroida'nın yönetim kurulu başkanı Sayın Mustafa Öztop da vardı.
Evet, sağ olsun. Evet.
O da dedi ki ya bu tarlada kalan çok ürün var ufak diye.
Hı. Evet.
Bunu işte dondurmada yahut da başka bir meyve suyu sanayinde kullanılır mı kullanılmaz mı diye bir şey dedi ama
Kullanılabilir ama biz pazarını bulamadık. Yani şu anda tarlada kalıyor bizde.
ya burada
Kullanılabilir yani meyve suyu firmaları bilmiyorum gelse olabilir ama şu anda herhangi böyle bir talep yok.
öyle bir araştırma yapmadınız.
Yapmadık, talep de yok. Yani şimdi aslında e, buradan da sizin sayenizde öyle bir araştırmaya gireceğiz artık.
Evet. O zaman buradan da izleyicilerimize de söyleyelim. Yani e, işte vişneydi, elmaydı, değişik ürünlerin meyve suları yapılıyor. E, kavun suyu neden olmasın? Kavunu dondurmada kullanalım dedi Mustafa Bey.
Kullanılabilir. Evet, kullanılabilir her türlü.
Yani,
E, zaten kullanılıyor ama kalanları kullanılmıyor. Bir şekilde tarlada kalınıyor.
hı hı.
Kullanılabilir.
Evet.
Araştıracağız bundan sonra.
Ziyan olmasın, emek çünkü o da.
Evet, çok çok kalan var. Çünkü pazarda e, küçük olduğu için alınmıyor.
Hı hı.
Biz de gördüğünüz gibi tarlada bırakıyoruz.
Evet.
E, zarar. Bizim için zarar.
Zarar. Evet. Belki de dondurma külahı olarak da kullanılabilir. Muhtarım onlar. Küçük, böyle kes içine dondurma.
E, araştırabileceğiz. <laughs> Araştıracağız artık.
Yani ziyan olmasın istiyoruz üreticimizin.
E, biz de biz de istiyoruz, çok istiyoruz ama bugüne kadar öyle bir talep de gelmedi.
Hı hı.
E, ama bu sizin sayenizde inşallah böyle bir talep gelir. Biz de faydalanırız bundan.
O zaman kameranın arkasında Mustafa Bey var. Mustafa Bey'i de hemen iki dakika yanımıza alalım.
Tabii.
Alalım şu e, o küçük şeyi dondurma külahı olarak da kullanabilir miyiz? Çünkü Mustafa Bey yurt içi yurt dışı çok geziyor.
Kullanabilir miyiz? Konuşalım. Evet.
Bu tip işlerin üretiminden öte e, bir de e, pazar payını da araştıran e, bir kişi.
Evet. Evet, sağ olsun.
E, evet e, Mustafa Bey hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk efendim.
<laughs> E, şimdi e, muhtarımla e, sohbetimizi siz de kamera arkasında duydunuz.
E, efendim neler söylüyorsunuz? Bu küçük kavunlara üzüldünüz orada.
E tabii ya ziyan oluyor.
Tarlada emek var çünkü alın teri var. Bunu dondurmacılarda hani dondurma şey bu küçük küçük olmaz mı bilmiyorum ama.
Ya değerlenebilir böyle ortadan kesip işte raf ömrünü düşünmek lazım ama e, gıda katkısı olarak, aroma verici olarak, renk verici olarak kullanılabilir. Şeker oranı yüksektir, şeker olarak kullanılabilir. Yani aslında istenilse bir arge yapılsa kullanılabilir. Bölgede çok ekiliyor yani bu bu bölgenin kavun olduğu için bu bölgede ciddi ekiliyor. Ben üzüldüm hemen. Tabii girişimci ruhu olduğumuz için girdik hemen, ya bu yazık günah, bunu değerlendirelim diye bir düşündük.
Evet.
Tabii e, bunu sanayiciler veya e, araştırıp bu işe yatırım yapan insanların takdirine bırakmak gerekir.
Evet. Meyve suyu fabrikaları falan.
Ama yani değerlendirse yazık olmaz. Ha bu şekilde de yine hayvanlar yiyordur ama daha farklı değerlenebilir. Ekonomik ekonomiye katılabilir.
Evet. Şimdi tabii bu araziyi burada birlikte gezdik. Çünkü muhtarımı ben önceki programlarımızdan da tanıyorum. Kendisi Agroida'nın ürünlerini e, burada her çeşit üründe e, benim bildiğim kadarıyla buğdayda, ayçiçeğinde, işte kavunda, karpuzda, üzümde, unuttuğum var mı muhtarım?
Yok, <laughs> yok Vural Bey. Ben artı bir şey söyleyeyim. Mustafa Bey'le biz ilk görüştüğümüzde kahvede ben dedim yani yanacaksa yansın, buğdayla başlamıştık biz bu serüvene. Dedim ya getir, ben hepsini kullanacağım. Yani başka bir şey kullanmayacağım. Bir önderlik yapalım, bir şey yapalım.
Evet.
Gübre fiyatları malum çok ağır. Biz çeşitli denemeler yaptık. Hiç gübre kullanmadan, gübre kullanarak, yarı gübre kullanarak ve e, tamamından da memnunuz şu anda. Her bitkide memnunuz. Özellikle kavun diyeyim ben, bizim kalite olarak çok arttırdı bize. Raf ömrünü çok uzattı kullandığımız ürünlerde.
Karpuzda da kullandırdılar. Karpuz para etmemiş ama <laughs>
Kullandığımız. E, nasip, o da biraz piyasanın şartlarından dolayı yani.
lezzetinden memnunmuş herkes.
Le, lezzetini Mustafa Bey'e bırakıyorum ben. <laughs> Mustafa Bey daha iyi biliyor.
Ben şöyle söyleyeyim, ben şimdi kendi bahçemde de karpuz ektim ama ben bakamadım. Malum seyahatlerdeyim. Bu sene ağız tadıyla karpuz yiyemedim ben. Ciddi olarak yiyemedim. İşte bir önceki e, muhtarımı ziyarete geldiğimde muhtarımdan birkaç tane karpuz aldım gittim. Birini fabrikaya bıraktım, birini evime bıraktım, birini de babama götürdüm. Hepsini de ben yedim desem yeridir. Yani bu yaz inanılmaz güzel aromalı bir karpuz yemiş olduk. Ya bunun sebebi şey, e, şimdi kullandığımız ürünler nefaset oranını değiştiriyor, lezzet aromayı arttırıyor, kaliteyi arttırıyor. Bunun sebebi o. E, yani biz hani gübre dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? İşte azot, fosfor, potasyum, akabinde işte çinkosu, demiri, boru, ikinci besin maddeleri geliyor ama bunların haricinde olan besinler de var. Biz bunlarla çalışıyoruz. Bunlar neler? Mayalar, bakteriler, enzimler, organik asitler, inorganik asitler. Bunları diğerleriyle paçal yaptığınız zaman size değer katıyor.